Sevgili izleyiciler, şimdi de sağlık sektörüyle programımıza devam ediyoruz ve medikal alanında hizmet veren bir firmaya konuk oluyoruz. Şehrin Nabzı ekibi olarak Therma Yang Masaj Yatakları firmasının konuğu oluyoruz ve yanımızda Ahmet Bey var. Merhaba Ahmet Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ahmet Öztürk ismim. Aslında ben eğitimciyim fakat 10 yıldır sağlık sektöründeyim. Masaj yatakları uzak doğuda insanların binlerce yıldır kullandığı doğal yollarla sağlık kavuştuğu bir sistem. Bunların Türkiye'ye getirip Türkiye'de insanlara sunulması hizmetini sunuyoruz. Amacımız ürünlerimizi insanlar ücretsiz denetip, kullandırıp fayda gördükten sonra insanlara bu ürünün evlere kurmalarına yardımcı olmak amacıyla hizmet ediyoruz.
Kurumunuzun kurulduğu günden bugüne kat etmiş olduğu yoldan bahseder misiniz?
Biz 10 yıllık bir firmayız. Önce 4 şube ile başladık sektörde. Bugün 30 ilde 35 şube ile yaklaşık 150 kişilik bir ekiple Türk halkına hizmet ediyoruz. Sağlık sektöründe çok iyi bir noktaya geldik. Çok tercih edilen bir marka oldu. Amacımız Türkiye'de bütün illerde olmak, her eve kurmayı planlıyoruz.
Bizlere biraz da ürünleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Bizim ana ürünümüz termal masaj yatağı. Sloganımız mutlu yaşam, sağlıklı yaşamak huzurun kaynağı. Ürünlerimiz termal masaj yatağı, kombili yatak, biyomat dediğimiz ürün var. Yeşim taşlı ısı minderi ürünlerimiz var. Küçük masaj aletlerimiz var. Bunlarla sektördeyiz.
Bu ürünlerin insan sağlığına yararları nelerdir?
İnsan sağlığına bel fıtığı, boyun fıtığı, bozulan dengenin sağlanması adına var olan bütün rahatsızlıklarda ürünlerimiz iyi geliyor. Biz insanlara şu hastalığı bu hastalık iyi geliyor demeden önce deneyin, kullanın, faydasını görün, ondan sonra ürünleri alın şeklinde bir telkinde tavsiyede bulunuyoruz. Vücuttaki var olan tüm rahatsızlıkların iyileşmesinde cihazlarımız etkili oluyor.